Markaya giriyor ya. RTÜK ceza kesiyor.
Alalım onu oradan şeyden.
Bilmiyorum. Saldırmıyor. Saldırmıyor. Emin misin? Eminim. Anne anne sen fındık fındık ye. Fındık.
İyi bekledik ama.
Yemek yiyince saldırıyor. Yemek yiyince. İçeri attım lan.
Show haber. Çıkar yani, daha çok çıkar. Yeni çıkar.
Dün akşam saat 9.30 civarlarında başladı. Ev sahibim baskın yaptı eve. 12 yıllık kiracıyım ben burada. 12 yıl önceki ev sahibim daha farklı. 3 yıldır bu ev sahibi. Satılmıştı. Başka birine sattı bu ev sahibi. 3 senedir onun kiracısıyım. Herhangi bir aramızda bir hani anlaşmazlık yoktu. Oğlunu evlendireceğini, Eylül ayında düğünü olacağını, ev bulup çıkmamızı söyledi. Sözlü olarak. Sonra da bize evden çıkmamızı söyledi. Tamam dedik. Ev bulunca çıkacağım. Ondan sonra ben keseme göre bakmak zorundayım. Çünkü asgari ücrete çalışan bir insanım. Ondan sonra kalkıp ben 20-25 bin liralar verip de oturacak halim yok. Şu an çevrede o şekilde. Ondan sonra bunu biz beyan ettik, kendisine söyledim. 15 bin liraya kadar ben ev bakıyorum.
Bulabildiniz mi peki?
Hayır, bulamadım. Çünkü bulduğum evlerde bu sefer emlakçılar artık ev sahipleri mi yapıyor, emlakçılar mı yapıyor? Bu da lütfen artık gündemde otursun, bir yere gelsin. Kiracılar gerçekten çok zor durumda. Baktık bulamadık. Bulamayınca da biz bunlara söylüyoruz. Bu ara ara, yani ara ara dediğim sürekli mesajlarla ev sahibi de oğlu da emlakçılardan uygun fiyata buldukları evi bize atıyorlar. Biz de arıyoruz. Şöyle buyurun isterseniz bir.
Bunu da yapalım. Biz onu detay gösteririz.
Ondan sonra şey yaptı. Bu şekilde mesaj atıyorlar. Diyorlar ki işte biz size uygun ev bulduk. Çıkın lütfen. Tamam ben çıkacağım çıkmayacağım değil. Ve 2 aydır benim evim toplu halde. Ben sehpanın üzerinde yiyorum, içiyorum. Topluyorum gelip hani işten geldiğim zaman kolilere eşyalarımı koyuyorum. Bu şekilde yaşıyorum. Ev gidiyorum, arıyorum, bulamıyorum. Bunu izah ediyorum. Bakın diyorum, şu an ben 5000 TL'ye oturuyorum eski kiracı olduğum için. Bunu da söyledim. Dedim ki 15.000 TL ben size vereyim. Yüzde artık kaç yapıyorsa 15.000 lira ben vereyim çocuklar, siz başka bir yerden bulun. En azından biz de mağdur olmayalım, siz de mağdur olmayın.
Bunu da kabul etmediler. Ondan sonra bizim işte dediler taşınmamız şu kadara geliyor. Ben de taşınmam bu kadara geliyor. Ama 15 bin liraya ev bulamıyorum. 20-25'i de ben veremem diyorum. Ondan sonra çıkacaksın. Tamam çıkacağım. Ben bulduğum zaman çıkacağım. Çıkmayacağım değil. Evin halini de gelin görün işte bu şekilde. Dün akşam saat 9.30 civarlarında Kadir Balcı arıyor beni. Ondan sonra ben çamaşır seriyordum, duymadım. Telefonuma da bakabilirsiniz aramasını. Belki de yanlış anlaşılma olmuş olabilir, hani açmadım diye. Sonra ben geriye döndüm. Bir 5 dakika sonra. 5 dakika sonra geriye döndüğümde açtı telefonu. Nasılsınız Arzu Hanım, iyi misiniz? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız diye sorular sorduk. Evi ne yaptınız dedi. Dedim ki Kadir Bey dedim henüz bulamadık dedim. Bulunca çıkacağız dedim. Oradan karısı telefonu aldı eline. Sen dedi nasıl dedi çirkef bir kadınsın. Sen beni nerede tanıyorsun ki benim çirkefliğimi görüyorsun? Bu bir hakarettir. Ben bu yönden dava açacağım. Yani herkes cezalandırılacak yani bu konuda. Ondan sonra işte ileri geri konuşmaya başladı. Gelip seni orada rezil ederim, sana dayak atarım bilmem ne derken ben kapattım. Yani fazla işi uzatmamaya, sessiz kalmayı tercih ettim. Kapattım telefonu. Aradan 30-35 dakika falan geçti. Belki 40 dakika falan geçti. Zil çaldı. Buradan bakıyorum, kapının deliğinden bakıyorum, ışık var ama görüntüde hiç kimse yok. Aşağıya bakıyorum, mikrofonu açıyorum. Bakıyorum kim o diyorum, kimse ses veren yok. Balkona çıktım, balkondan baktım beyaz kapalı bir araba. Ondan sonra kapıları açık iki tane insan var ama tanımıyorum. Belki de ev sahibidir, bilmiyorum, karanlık olduğu için seçemedim. Ondan sonra tekrar kapıya geldim. Kapının merceğinden bakarken oğlunu gördüm. Dedim ki Abdülhamit git dedim, lütfen dedim. Şu an dedim sen de streslisin, biliyorum kavgaya geldiklerini. Çünkü annesi telefonda o şekilde anlatınca. Dedim git, sen de streslisin, ben de dedim stresliyim. Ablacığım ben dedim seni arayacağım. Ev bulunca çıkacağım. Bu sefer başladı kapıyı işte gördüğünüz gibi şu şekilde tekmeleyerek kapıyı kırdı ve buraları kırıp bakın şuralar özellikle kilit yerlerine en çok vurulan yerler ki kırsın, içeriye dalsın. Peki ben bu kapıyı kilitlememiş olsaydım, bu kapıyı açmış olsaydım şu an benim cenazem çıkıyordu bu evden. Bunun hesabını kim verecekti? Ben bunu yetkililere soruyorum. Gerçekten bu kadar ucuz mu bu insanların hayatları? Ben korkuyorum, evet korkuyorum.
Korkuyor musunuz?
Ben hayatımdan korkuyorum, endişe ediyorum ve ben devletime sesleniyorum. Beni korusun.
Ben öldükten sonra sesimi duyurmasın. Ben şu an sesimi duyurmak istiyorum. Şu an devletim bana sahip çıksın. Ne yapacaksa, o insan nasıl ceza alacaksa alsın. Bunu istiyorum ve korkuyorum. Ben bugün iş yerinde çalışamadım. Çalışamadığım bir ses geliyor. Aman diyorum, geliyorlar. Bu korku bana yeter. Elinde levyelerle gelmiş. Komşum şahitlik yaptı. Komşumsu. Onlar gördüler. Çünkü ben kapının arkasında olduğum için videoda sadece seyrettim. Komşum videoya çekmiş. Onların o halini. Ellerinde levye demirler varmış. Burada benim bir ayakkabılığım vardı. Onu kırıyorlar zaten. Videoda da görünüyor. Yani adam resmen beni herhalde öldürmeye gelmiş. Herhaldesi değil, öldürmeye gelmiş yani. Ben kapıyı hem alttan hem üstten kilitledim ve siper oldum yani kapıya ki aman kapı zaten işte kırıldığı ortada zaten. Yani açılsa açılsa yani bu hemen hemen yani gelişleri gidişleri bir 40 dakika falan diyebilirim yani.
Ne kadar sürdü?
Belki 30-35 dakika yani en fazla 40 dakika öyle söyleyeyim. Bu zaman içerisinde ben bağırıyorum komşular, çünkü telefonuma ulaşamıyorum, görmüyor gözüm. Komşular lütfen polisi arayın. Aşağıda bir komşum polisi arıyor. Polisler gelinceye kadar onlar tabii ki gidiyor. Polisi bekle o zaman. Ben bu kapıyı açsam ne olur ya, bunun hesabını bana söylesinler lütfen. Bunun hesabını kim verecek? Ben bunu açtığım zaman ben ölseydim ne olacaktı? Bugün mezardaydım yani. Mart ayında ev sahibi bizi çıkın diye söyledi. Sözlü olarak herhangi bir yazılı bir ihtar falan bulunmadan karşılıklı. Boşaltın, oğlum gelecek, evlenecek, eve yerleştim. Şu an topladığım ev bu. İşten geliyorum, evimi toparlıyorum, koli yapıyorum, çıkmayacağım demedim, çıkacağım. Zaten çıkmayacak bir insan bu evi bu şekilde yapmaz. Bu sehpanın üzerinde ben yemek yiyorum. 2 aydır ev aramaktan bu halde yemek yiyorum ve benim evime baskın yapıldı.
Kiracı evden çıkmıyor. Burada vallahi direkt
Aç kapıyı aç! Boşaltacaksın bu evi. 3 gün mühlet veriyorum sana. 3 gün! 3 gün sonra boşaltacaksın bu evi. Duydun mu beni? Benim stresim başımdan geçti lan! Seninle mi uğraşacağım?
Aç kapıyı! Aç! Açsana, aç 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 aç! Kapıyı aç! Aç şurayı aç! Aç anasını almışım! Aç! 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 Kapıyı aç kapıyı! Aç kapıyı aç!
Ya yapmayın, yapma.
Aç!
Aa.
Aç!
Abla 6 ay oldu haberlere.
Ablacığım bir sene önce söyledim ben çık diye ya.
Tamam.
Çıkamam, edemem.